A K P ile H D P arasında görüşmelere başladı. A K P'liler yine kandırıldı. Gazeteci Deniz Zeyrek A K P'nin seçim öncesi Millet İttifakı'nın bir parçası olduğunu iddia ederken yerden yere vurduğu H D P arasında görüşmelere başladığını öne sürdü. Katıldığı bir televizyon programında konuşan Deniz Zeyrek A K P ile H D P arasında arka kapı görüşmelerinin yürütüldüğünü açıkladı. Fox T V'de Orta Sayfa programında konuşan Deniz Zeyrek, siyasette çalkantılı bir iddiayı ortaya attı. Zeyrek'e göre, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi arasında, arka kapı diplomasisi, başlamış durumda. Demirtaş'a selam verenleri eleştirdiğine bakmayın. H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a selam gönderdiği için C H P'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel'e yüklenen Cumhurbaşkanı Erdoğan için, bakmayın Demirtaş'a selam verdi diye eleştiriyorlar. Doğrudan bir arka kapı diplomasisi başlamış vaziyette, diyen Zeyrek, çok sözleri dinlenen iki H D P yöneticisi, aynı arabaya bindiler ve iktidardan önemli bir isimle görüşmeye gittiler. H D P, güvenmediği için yazılı bir protokol istiyor, ancak AK Parti, bunu vermek istemiyor. Çünkü medyaya sızabilir ve Bahçeli, Cumhur İttifakı'nı terk edebilir. Bir taraftan C H P'yi bu durumla vurmaya çalışıyorlar, diğer yandan H D P'le görüşme yapıyorlar, diye konuştu. AK Parti'de Kürtler konusunda sözü geçen biri. Moderatör Doğan Şentürk'ün görüşmeye gidilen AK Partili ismin önemli biri olup olmadığını sorması üzerine Zeyrek, Kürt meselesi, Kürt seçmenle diyalog vesaire açısından sözü geçen biriydi, yanıtını verdi. Görüşmenin yerini soran Şentürk'e Deniz Zeyrek, AK Parti'nin belirlediği bir mekana gittiler. Meclisten bindiler arabaya, gözümle gördüm, yanıtını verdi. Görüşmenin sonucuna ilişkinse Zeyrek'in ifadeleri şu şekildeydi. H D P AK Parti'den yazılı protokol istiyor. H D P güvenmediği için yazılı bir protokol istiyor, onu da AK Parti vermek istemiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ ile yaptığı protokol gibi medyaya sızar ve Bahçeli, Cumhur İttifakı'nı terk eder. Cumhurbaşkanı çıkıp Demirtaş'a, H D P falan çıkış yapıyor, onları duyunca aklıma bu görüntü geldiği için çok da samimi bulmuyorum. Bir taraftan C H P'yi bununla vurmaya çalışacaksınız, diğer taraftan, arka kapıdan, H D P'le görüşme yapıp, C H P'li adaylara oy vermeyin biz de size kayyum atamayalım, dava süreçlerinizi hızlandıralım, gibi güvence vermeye çalışıyorlar. Bir iddiada Sedat Bozkurt'tan geldi. AK Parti ile H D P arasında adı konmamış görüşmeler var. AK Parti ve H D P arasında görüşme olduğunu iddia eden gazeteci Sedat Bozkurt, AK Parti ile H D P arasında adı konmamış, resmi nitelik kazanmamış bir görüşme trafiğinden uzun zamandır söz ediliyor. Bu doğru. Kurumsal temsil görevleri olmayan eski siyasetçiler görüşüyorlar. Bu görüşmelerden de parti yönetimlerini haberdar ediyorlar, dedi. Mart iki bin yirmi dörtte düzenlenecek yerel seçimler öncesi aktif olarak partilerinde görev almayan ama genel merkezlerin haberinin olduğu bazı eski siyasetçilerin, AK Parti ve Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi adına görüşmeler gerçekleştirdiği iddia edildi. Gazeteci Sedat Bozkurt, Kısa Dalga'daki yazısında iki bin on beşte sona eren çözüm süreci sonrası kurulan bu temasın detaylarını şu ifadelerle aktardı.
Bugünlerde anayasa meselesine çok yoğunlaşmış bir Erdoğan görüyoruz. iki bin yirmi sekiz yılında tekrar aday olup kazanmanın peşinde. Bunun teknik zorlukları da var, ilk hedefi kazasız belasız yerel seçimleri atlatmak. AK Parti ile H D P arasında adı konmamış, resmi nitelik kazanmamış bir görüşme trafiğinden uzun zamandır söz ediliyor. Bu doğru. Kurumsal temsil görevleri olmayan eski siyasetçiler görüşüyorlar. Bu görüşmelerden de parti yönetimlerini haberdar ediyorlar. Dost sohbeti şeklinde geçmiyor bu görüşmeler edindiğim bilgilere göre. A K P'nin yerel seçim destek modellerine H D P'liler, siyasi tutukluların serbest bırakılması, kayyum uygulamasının son bulması ve Öcalan'a tecritin kaldırılması gibi somut taleplerle karşılık veriyorlar. H D P eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları yerel seçimlere yönelik olası ittifakların mümkün olduğunu ama açık yapılması gerektiğini savunurken bu görüşmelerde özellikle C H P'nin kazandığı seçim çevrelerinde güçlü adaylarla çıkılması konuşuluyor. AK Parti ile H D P arasında var olan bu görüşmeler, partileri ayrı iki eski dostun sohbetleri muamelesi görse de bu görüşmelerde elde edilen bilgilerin iletildikleri yerler parti yönetimleri. Alınan yanıtlar da aynı yöntemle paylaşılıyor. Dolaylı bir diyalog söz konusu yani. Demirtaş ile H D P siyaseti artık vedalaşmak üzere. Öte yandan Bozkurt, Selahattin Demirtaş ile H D P arasında bir soğukluk ve ayrışma olduğunu iddia etti. H D P'de Demirtaş'ın inşa etmek istediği politik kimlikten tamamen uzaklaşma eğilimde olan Türkiye'lileşme hedefini niyet düzeyine indiren bir H D P siyaseti oluşuyor. Sadece buradaki politik tercihler bile Demirtaş ile H D P siyasetinin artık vedalaşmak üzere olduğu izlenimi yaratmaya yetiyor, diyen Bozkurt, şunları yazdı. Selahattin Demirtaş ile uzun süredir uğruna siyaset yaptığı ve bunun için bedel ödediği eski partisi H D P'de başlayan ve ardılı H D P'e aktarıldığı net olarak görülen bir soğukluk var. Demirtaş kurultaya sıradan birkaç satırlık mesaj gönderdi, kurultayda da Demirtaş'a sıradan, cezaevindeki partili muamelesi yapıldı. Son kurultayda ortaya çıkan sonuçlar üzerinden de rahat bir biçimde Demirtaş ile parti ayrışmasını tespit etmek mümkün ve dediğim gibi bu yeni bir şey değil.